Dünyayı İstanbul'a, İstanbul'u tüm zamanların en güzel şehri Bursa'ya taşıyoruz. Yepyeni bir yaşam Alpiş Tuana evlerinde başlıyor. Anadolu'nun cennet köşelerinden Bursa, tarihi, kültürü ve eşsiz doğasıyla sizi ve ailenizi bu eşsiz şehirde yaşamanın ayrıcalıklarıyla buluşturuyor. Kuruluşundan bugüne Foresta Balat, Alpiş Tower, Alpiş Plaza gibi birçok nitelikli projenin mimarı Alpiş İnşaat, kente yeni bir değer, yeni bir simge daha kazandırmanın gururunu yaşıyor. İstanbul'dan deniz otobüsüyle 1 saat 15 dakikada, yeni yapılan otoban ve körfez geçişiyle 45 dakikada evinize ulaşabilirsiniz. Dünya markalarının ayağınıza geldiği Tuana evlerinde alışveriş merkezleri hemen yanı başınızda. 51 bin metrekarelik ihtişamıyla 13 bloktan oluşan Tuana evleri, alışveriş merkezi, sosyal alanları, zengin tesis seçenekleri, çağdaş mimari detayları ve şımartıcı güzellikteki konforuyla yatırımınıza ve hayatınıza değer katmak için sizleri bekliyor. Metropollerin birleştiği muhteşem bir lokasyonda bulunan Tuana evleri, Bursa'nın tüm güzelliklerini size cömertçe sunuyor. Şehir merkezi, Botanik Park, Hayvanat Bahçesi ve Kültür Park'a tramvayla 3 dakikada ulaşım hayatınızı kolaylaştırıyor. Çağdaş mimarinin kusursuz inşaat kalitesiyle buluştuğu Tuana evlerinde her detay ailenizin mutlu bir yaşam sürmesi için estetik ve ayrıcalıklı olarak tasarlandı. Birinci sınıf malzemeler, eşsiz bir uyum ve zevkli bir yaşam alanı.
Modern hatları ve çağdaş mimarinin bütün güzellikleriyle bezenen Tuana evlerinde hep güncel kalacak bir konsept tercih edildi. Birbirini engellemeyen bloklar, geniş pencereler, kullanışlı balkonlar ve estetik hatlarıyla stil sahibi yeni şehrin yeni asaletlisi. Tuana evlerinde salondan yatak odalarına, çocuk odalarından mutfaklara kadar her yaşam alanı keyfi dolu dolu yaşansın diye büyük yaptık. Dinamik, sağlıklı bir hayat için Tuana evlerinde Türk hamamından saunaya her şeyin fazlası var. Güne sporla başlayabilir veya günü sporla noktalayabilirsiniz. Profesyonel donanımıyla fitness salonu sizi bekliyor. Tercihiniz yüzmekse yılın 12 ayı kapalı havuzunuz emrinize amade. Uluslararası ödüllerin sahibi Sözüneri Mimarlık tarafından tasarlanan ve Alpiş İnşaat'ın dünya standartlarındaki mühendislik algısıyla yükselen Tuana evleri 2+1, 3+1, 4+1 dubleks, 5+1 dubleksleriyle farklı yaşam alanı alternatiflerine sahip. İnşaat kalitesiyle, estetik ayrıntılarıyla bir marka proje hayatınıza armağan ediliyor. O bir kuzey yıldızı. O şehrin yeni asaletlisi. Alpiş Tuana Evleri.